Sevgiler herkese, yeni bir transfer gelişmesinden merhabalar değerli izleyenler. Gedson Fernandes an itibariyle artık Spartak Moskova'ya çok çok yakın. Spartak Moskova değerli izleyenler biliyorsunuz Rusya'nın köklü ekiplerinden bir tanesi. Değerli izleyenlerimiz, öncelikle videomuza geçmeden hemen önce sizlerden bir ricam olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz ki transfer haberlerine hızımızı kesmeden devam ediyoruz ve aynı şekilde hem transfer haberleri videolarını çekerken aynı zamanda da çekilişler yapıyoruz. Çekilişlerimiz 20 Ağustos'a kadar devam edecek, bilginiz olsun. 20 adet forma dağıtacağız. 5 adet Galatasaray, 5 adet Fenerbahçe, 5 adet Beşiktaş, 5 adet Trabzonspor forması olmak üzere toplamda 20 adet forma dağıtıyoruz. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak değerli izleyenler. Abone olmanız durumunda çekilişe otomatik bir şekilde katılım sağlamış olacaksınız. Bilginiz olsun değerli izleyenlerimiz. Değerli arkadaşlar, öncelikle Gedson Fernandes'ten başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki yıldız futbolcu Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyiyordu. Gedson Fernandes haliyle uzun zamandır kiralık olarak oynadığı Beşiktaş'ta gerçekten bonservis sıkıntısı yaşanan bir oyuncu haline gelmişti. Galatasaray'a biliyorsunuz ilk olarak Galatasaray, Benfica'dan Galatasaray'a gelmişti. Galatasaray'da bir takım problemler yaşandı. Daha sonra kulüp değiştirerek özellikle problemlerden ziyade Galatasaray bonservisini alamadı oyuncunun. O zaman mali sıkıntı falan filan vardı. Galatasaray'da uğraşmak istemedi. Beşiktaş araya girdi ve Gedson Fernandes transferini bitirmişti. Şimdi Gedson Fernandes'e şöyle bir sözleşmesine şöyle bir madde konulmuş değerli izleyenlerimiz. Oyuncu 10 milyon euroya satın alınmış Beşiktaş tarafından. En son edindiğimiz bilgilere göre 10 milyon euro karşılığında bonservis bedeli satın alındı. Yanı sıra sonraki satıştan veya kiralamadan %50'lik bir pay, yani %50'lik bir pay, eğer Beşiktaş oyuncuyu mesela Spartak Moskova'ya satarsa Benfica'nın payına %50 düşecekmiş. İsterse kiralasın, isterse oyuncuyu bonservisiyle satsın. Benfica'nın kasasına 20 yani 25 milyon euroluk bir bonservis bedeliyle Spartak Moskova'ya satılacakmış. Nereden baksanız işte 25'in yarısı Benfica'nın cebine girecek. %50'si Benfica'nın cebine girecek değerli izleyenler. Tabii ki bunlar çok çok ciddi rakamlar. Yani nereden baksanız Benfica 10 milyon euroya oyuncuyu sattı. Ayrıyeten 25 milyon euro Spartak Moskova'ya giderse oyuncu 12,5 milyon da oradan. Nereden baksanız 22,5 milyon euroya Gedson Fernandes'i satmış gibi bir şey oldu Benfica. Yani güzel kar, güzel iş diye düşünüyorum Benfica adına. Beşiktaş'ta tabii ki Beşiktaş bir kar edecek. Yani Beşiktaş'ta bir kar elde edecek. Yaklaşık bir 2,5 milyon 3,5 3 bandında bir kar elde edecek siyah beyazlar. Tabii ki de Benfica kadar olmasa da güzel bir kar elde edecek diye düşünüyorum. Hem oyuncudan verim alır hem de oyuncuyu satar. Güzel bir kar elde edecek siyah beyazlarda. Tabii ki burada Benfica'nın gerçekten stratejik bir hareket yaptığını söylemekte fayda var. Ama her iki tarafın da karlı çıktığını söyleyelim değerli izleyenlerimiz.
Gedson Fernandes adım adım Spartak Moskova'ya değerli izleyenler. Bu transfer haberini sizlerle paylaşmak istedim. Transferin habercisi olacağız. Elimizden geldiğince gelişmeleri takip ediyoruz. Önümüzdeki saatler bizler için önemli olacak. Transferler için önemli olacak. Değerli izleyenler, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi videonun başında da tekrar ettim. Eğer çekilişe katılım sağlamak istiyorsanız yapmanız gereken çok şey yok. Sadece abone oluyorsunuz. Abone olmanız durumunda çekilişe otomatik bir şekilde katılım sağlayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, özellikle yorum yapmayı unutmayın. Videolarımız tamam kanalımızda mevcut. 700 tane video var kanalımızda değerli izleyenler. Tüm transfer haberlerini elimizden geldikçe paylaşıyoruz. Gerek Süper Lig gerek Dünya Ligi'nde değerli arkadaşlar. Hani dünyada farklı farklı liglerden de transfer haberlerini paylaşıyoruz değerli izleyenlerimiz. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.